Merhaba sevgili izleyiciler. MetaTrader 4 MQL4 programlama eğitim serisinin 5. videosuyla karşınızdayız. Bu eğitim videomuzdaki konu önceden tanımlı değişkenler. Bunların ne olduğunu öğrenmek için bir komut dosyası oluşturarak hemen işleme başlıyoruz. Değişken 1 adı altında şablonumuzu oluşturduk. docs@mql.com sitesine girdiğimiz zaman önceden tanımlı değişkenler burada gözükmektedir. Ask alış fiyatı, bid satış fiyatı yani arz ya da talep fiyatı, şuradaki fiyatlar, bar kapanış fiyatı, virgülden sonra kaç tane rakamın olduğunun sayısı, en yüksek bar fiyatının rakamı, en düşük bar fiyatı, açılış fiyatı, zaman, hacim. Bunları tek tek test ederek öğrenmeye çalışacağız. Alert fonksiyonumuzda ask yazdığımız zaman daha önceden belirlenmiş bir değişken olması sebebiyle rengi değişti gördüğünüz üzere. Bunu fiyat üstüne attığımızda 1,1178 yani euro dolar grafiğin üstüne attığımız için 1,1178 gördüğünüz üzere aynı fiyatı verdi. Buraya bid yazarsak satış yani talep fiyatı, bu sefer de satış satırındaki 1,758 11.758 fiyatını verdi. Bu şekilde fiyatları kolay bir şekilde alabiliyoruz. Şimdi bunları değişken tanımlı double veri tipiyle ask adıyla bir değişken tanımlayamıyoruz. Çünkü daha önceden tanımlandığı için bu tanımlamaya izin vermiyor. Yani bu isimlerle bir değişken tanımlayamayız. Buna izin vermediğinin en büyük göstergesi renk değişikliği. Fiyat adıyla bir değişken tanımlayalım. Buna da fiyatı da alış fiyatını atayalım. Fiyat.
Aynı sonucu verdiğini görüyorsunuz. Burada digits yapalım burada. 5 dedi. Virgülden sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane satır olduğu için bazı forex firmaları 4, virgülden sonra 4, bazı forex firmaları 5, hatta Euro Japon yeni 3, gördüğünüz üzere 3 olan var. Altında farklıdır. Digits virgülden sonra basamak sayısını belirten bir şey. Close. Burada tek fark close direkt bu şekilde kullanamıyoruz. Çünkü close bir bar verisi. Yani şu barın bir verisi. Biz programlama robot yazarken bu barı da hep son barı kullanacağız. Buradaki barları da kullanacağız. Bu bize kolaylık olsun diye dizi adıyla bize bir kolaylık sağlamışlar. Close fiyatı bir diziyle çalışmaktadır. Bar sayısını belirtmemiz gerekir. Köşeli parantezde 0 belirtirsek 0,9523, bir daha atalım. 1,11758 gördüğünüz üzere şu anki kapanış fiyatını verdi. Şunun üstüne geldiğiniz zaman da aşağıda görüyorsunuz. Close fiyatını 1,11758 olduğunu görüyorsunuz. Bunu 1 yazarsak bir önceki bar, 2 yazarsak 2 önceki bar, 3 yazarsak 3 önceki barın close fiyatını öğrenmiş oluruz. Bu şekilde kolay bir şekilde öğreneceğiz. 1,1197 1, 2, 3 close fiyatı 0'dan başlıyoruz. 1, 2, 3 1,11197 aşağıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada çıkmadı çünkü. Gördüğünüz üzere 1,11197, yani ilk bar 0, 1, 2, 3 şeklinde oluyor. Aynı şekilde diğer şeyler için de geçerli bu. İlk yüksek fiyatını öğreneceğiz. Derle dedik. Değişkeni atıyoruz.
1,11956 1 0 1 2 3 ilk değeri 1,11956 olduğunu görüyorsunuz. Yani buradaki önceden tanımlı değişkenler bize kullanım rahatlığı sağlıyor. Bu kullanım rahatlığını nasıl kullandığını ufak örneklerle anlatmaya çalıştık. Daha ileriki videolarda daha detaylı şekilde bunları kullanacağız. Çünkü en çok kullanacağımız şeyler bunlar. Bunlara dayanarak robotlarımızı tasarlayıp otomatik işlem yapmaya başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum.